Deprem öncesinde çeşitli çalışmalar ev içerisinde yapmamız gerekti. Bunlar ev içerisinde bulunan odaların güvenli bölgelerini belirlemek oluyor. Bölgeleri belirledikten sonra ev içerisinde yine yapısal olmayan tehlikelerin azaltılması hususunda çeşitli çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bunlar avizelerin sabitlenmesi, evde bulunan tabloların yine kancalı vidalarla sabitlenmesi, büyük dolapların, gardıloplarının bunların büyükten küçüğe sıralayarak sabitleme işlemlerini yapmamız gerekiyor. Deprem esnasında kaçış yollarımızın kapatılmaması hususunda da çeşitli eşya değişiklikleri yapabiliyoruz. Anda soğukkanlılığımızı koruyarak çök kapan tutun veya cenin pozisyonunu almamız gerekli. Deprem geçene kadar bu şekilde beklememiz gerekiyor. Sonrasında öncelikli olarak kendimizi güvence altına aldıktan sonra, deprem tamamlandıktan sonra çevremizde herhangi yardım edebileceğimiz kimse var mı onu kontrol etmeliyiz. Bulunduğumuz yerden çıkış yapmadan önce eğer kapatabileceğimiz elektrik, doğalgaz vanaları bulunuyorsa bunları kapatmamız gerekiyor. Yine bizden sonra gelecek ekipler için de eğer yere herhangi bir kimyasal döküldüyse bunların temizlenmesi gereklidir. Deprem sonrasında bulunduğumuz binadan güvenli çıkış yaptıktan sonra ilçe belediyelerinin ve AFAD'ın belirlediği toplanma alanları mevcut. Bu hususta bu toplanma alanlarına gitmemiz gerekiyor. Telefon kullanımı hususunda da en aza indirgememiz gerekli. Acil durumlar dışında herhangi bir telefon kullanımı yapmamamız gerekiyor. Bununla alakalı çeşitli ekstra bilgilendirmeler yapabiliyoruz bizler Başakşehir Belediyesi olarak.